Şimdiden epey bir zarardayız Burhan Bey. Ali Kemal Bey'e sizin dur demeniz lazım. Benim söylememle olmaz.
Korelilere satılan maldan mı söz ediyorsun?
Evet, külliyen zarar. 50 liraya ürettiğimiz malı 55'e veriyoruz.
Ne?
Vergisi, nakliyatı derken kardan geçtim, maliyeti yiyeceğiz neredeyse. Bu Necati Bey, Ali Kemal Bey'i açık açık kandırıyor.
Akıllanmayacak mı bu çocuk?
Ha, bir de ödeseler, o da yok.
Ne diyorsun sen?
Vallahi Burhan Bey, müdahale etmezsiniz yazık olacak. Geçen yıl aynı malı siz Romenlere 60 liradan bile vermemiştiniz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
İçip gülüyoruz da Neco, ne olacak benim bu borçlar? Kumarda şansım iyice döndü.
Kumar bu Ali Kemal. Bugün kaybettin, yarın yine kazanırsın.
Vallahi benim gözüm iyice korktu.
Çıkar diyorum sana bir parti malda. Adamlar yangın bekliyor.
Bir önceki partinin parasını vermediler daha.
Sen onu düşünme. Ben konuştum Korelilerle. Bugün bilemedin yarın sabah para hesapta.
İyi.
Bir yudum daha.
Ya bu kadar yeter.
İyi.
Eyvah, babam arıyor.
Ben sana maliyetinin altında mal satıp beni batır, el alemi zengin et diye mi izin verdim?
Zarar marar yok baba. Neco dedi ki...
Başlatma Neco'dan lan. Bu iş bitti. Neco meco yok artık. Arkamı dönmeye gelmiyor ya. Hemen bir batak.
Sen de bir şey söylesene.
Geçen partinin parası daha yatmadı Burhan amca. Ama yatacak. Öyle zarar falan yok yani.
Para yatsa ne yazar? 50'ye üretip 55'e satmak nerede görülmüş ha? Hesap mı bilmiyorsunuz, dayak mı yemediniz?
Sen daha iyi bilirsin Burhan amca.
Sus! Sana da yazıklar olsun. Seni Ali Kemal'e göz kulak ol diye vermiştim. Yine yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Efendim Nadide Hanım.
Burhan Bey, akşam eve erken gel. Ali Kemal'le Gani'ye de söyle.
Olur. Bir şey mi vardı?
Var var, erken gelin siz. Heh.